Diyor ki bir tanesi, bir seyircimiz.
Evet.
Cübbeli Ahmet diyor, Mehdi hikayesi anlatıyor. Buhari'de var, Müslim'de var, hadis, hadis, hadis. E, Kur'an'da var mı diyor Mehdi gelecek diye. Yazıyor mu kardeşim?
Şimdi efendim bakın, Kur'an'da var mı sorusunu ilim ehli biri sormaz.
Niye?
Çünkü Kur'an küçük bir e, kitaptır. altı yüz altı sayfa bir kitaptır. Bizim dinimizin birçok meselesi hadisle bize gelmiş.
Evet, az önce videoyu izledik arkadaşlar. Kur'an'ın küçük bir kitap olduğunu söylüyor. Az önce dinlediğimiz Cübbeli Ahmet. Kendisi de alim olarak millete mal olmuş bir kişi. Şimdi Kur'an'a bakalım. Rabbimiz ne diyor? Alemlerin Rabbi Yüce Allah Kur'an için kendi sıfatlarını kullanıyor. Bunu nerelerde görebiliyoruz? Hangi ayetlerde görebiliyoruz? Şimdi on beşinci sure seksen yedinci ayette. Euzubillahimineşşeytanirracim. Biz sana yedi çifti ve büyük Kur'an'ı verdik. Arapçası vel Kur'anil Azim. Azim Kur'an. Büyük Kur'an. Şimdi diğer bir ayetimiz Yasin'in ikinci ayeti. Yasin ve bilgelik dolu Kur'an. Vel Hakim. Hakim Kur'an. Bilgelik dolu Kur'an. Bir diğer ayetimiz ellinci sure birinci ayet. Kaf ve şanlı Kur'an. Vel Kur'anil Mecid. Şanlı Kur'an. Diğer bir ayetimiz elli altıncı sure yetmiş yedinci ayet. Bu şerefli bir Kur'an'dır. Vel Kur'anil Kerim. Kerim Kur'an. Ayrıyetten hadis ve sünnetleri gitmemizi öneriyor ya arkadaş. Muhammed Nebi'nin ağzından hangi kelimeler çıkmış? Buna bir bakalım. En'am yüz on dört. Size bu kitabı tamamen detaylı olarak vahyetmişken yasa kaynağı olarak Tanrı'dan başkasını mı arayayım? Diğer bir ayet yüz on beş. Hemen altındaki ayet. Rabbinin kelamı doğruluk ve adalet bakımından tamdır. Tekrar ediyorum. Rabbinin kelamı doğruluk ve adalet bakımından tamdır. Hiçbir şey onun kelimelerini yürürlükten kaldıramaz. O iştendir, her şeyi bilendir. Tekrardan En'am suresinde otuz sekizinci ayet. Rabbimiz burada da biz bu kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık diyor. Sonuç olarak bu Kur'an detaylı, eksiksiz ve tamdır arkadaşlar. Hiçbir şüpheye kapılmamalıyız ve sadece Kur'an'a uymalıyız. Esenlikler.